Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün kim başarılı ve zengin olmak istiyorsa, istediklerini elde etmek istiyorsa bu terkibi lütfen, lütfen, lütfen bugünden başlayarak 7 gün boyunca uygulayın. Ömür boyu bana dua edersiniz. Altın gün kaçırmayın. Bugün çok önemli. Çok çok önemli hocam. Bu duayı istifade etmesini istediğiniz bütün sevdiklerinizle bu videoyu paylaşın. Linkini gönderin. WhatsApp durumlarında paylaşın. Vesile olun inşallah can kardeşlerim. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazıp toplu duaların bereketinden nasibinizi almayı inşallah unutmayın. Nasıl yapacağız biliyor musunuz sevgili dostlar? Terkibin uygulanması çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin son ayetleri, dua ayetleri Peygamberimize Miraç gecesi hediye edilmişti. Amener Resulü. Hocam bu duayla sen istemesen, arkanı dönsen dünya arkandan koşar. Bak, başarı, zenginlik, dünyalıklar, kısmetler, nasipler nasıl biliyor musun? Allah'ın izniyle yağar, yağar, yağmur olur yani. Şimdi bugün okuyacaksın, tamam mı? Bugün başladın. Bugün okuyacaksın. İkinci gün okumayacaksın. Üçüncü gün okuyacaksın. Dördüncü gün okumayacaksın. Beşinci gün okuyacaksın. Altıncı gün okumayacaksın. Yedinci gün son defa okuyacaksın ve terkibi bitireceksin. Bak bugün başlayıp bunu uygulayın. Kısa sürede dünya ayağına gelir. Şan, şeref, iş, para, pul hepsi gelir. İnansan da gelir, inanmasan da gelir. İnanmasan bir tık zor gelir. İnanmayan da zaten okumaz duayı yani. Ve bakın daha önceki bir altın günde yine bu duayı o zaman radyo programında paylaşmıştım ben. Yani çok kısa süre içerisinde o kadar müjdeler, <coughs> o kadar mucizeler nakledildi ki bana. Hocam, hocam şöyle şöyle oldu. Hocam bu işim vardı, bunu hallettik. Hocam şu işim vardı, bitti. Elhamdülillah. Özellikle iş arayan, evlenmek isteyen, çocuğuyla iyi anlaşmak isteyen, ondan sonra evlat sahibi olmak isteyen, ev sahibi olmak isteyen, araba sahibi olmak isteyen, bolca okuyun, tamam mı?
Adet olarak da sayısızdır. 3, 5, 7, 21, 41'e kadar okuyabilirsiniz en fazla. Onun altındaki tekli rakamlarda paylaşmamız, okumanız yeterli olur. Bakın memnun kalanlar, ben de deneyeceğim hocam diyenler, anlaşalım. Uygulama bittikten sonra gördüğünüz güzellikleri lütfen yorumda bizimle paylaşın. Amener Resul. Amener Resulü okuyacağız. Bu Amener Resulü okuyan bir eve, okunan bir eve 3 gün şeytan girmez diyorlar hocam. Amener Resulü'yü okuyan kişi Allahu Teala'nın sevgisini kazanır. Allahu Teala'nın himayesine girer. Amener Resulü okuyan kişiye Allahu Teala ferahlık verir. Bütün arzuları ayağına gelir. Yatsı namazından sonra bir insan Amener Resulü'yü okusa, bak camilerde okuyoruz ya yatsı namazından sonra. Neden biliyor musun? Bunu yapan kişi diyor geceyi ibadetle geçirmiş gibi sevap alır. Önemli. Peygamberimiz her kim bir gece, bir gün içerisinde, bir gece içerisinde Bakara suresindeki bu iki ayet, yani Amener Resulü'yü okursa artık o iki ayet ona ibadet etmek ve belalardan korunmak bakımından kafi gelir. Bu söylediğim de sahih hadisi şerif ha sevgili dostlar. Anladınız mı? Bu bir. İkincisi değerli kardeşlerim, başarılı olmak, zengin olmak, işin gücün rast gitmesi, kötülüklerin, bereketsizliklerin, nasipsizliklerin defolup gitmesi için hayatımızda. İyi, güzeli, güzel enerjiyi, zenginliği, varlığı, bereketi hayatımıza çekmek için. Bakın üzerinizde mutlaka eksik etmemeniz gereken bir dua kolyesi göstereceğim size. Bu dua kolyesi kırmızı akik taşına yazdırıldı. Çünkü neden kırmızı akik? Peygamberimizin kırmızı akik, Yemen akiği hakkında hadisi şerifi var. Vücuttaki bütün negatif enerjilere karşı adeta savaş, bir böyle korunma alanı çiziyor. Anladın mı? Bir hudut çiziyor ve sizi etkilememesini sağlıyor. Akik böyle. Hele hele gelelim bu duanın ön yüzünde ve iç yüzünde yazan bu iki duaya, kolyedeki.
İdris Aleyhisselam'a 40 tane dua indirildi. Bu 40 duaya Evliya-i Kiram Hazretleri, Allah dostları diyorlar ki bu dualar ismi azam dualarıdır. İsmi azam kuvvetindedir. Hangi niyetle okunursa dünyalık ukbalık bütün sıkıntılar gider. Bütün niyetler kabul olur diyor. Ve 3. duasıyla 15. duası da bak bir tanesi yıldız düşüklüğünden kardeşlerimizin notları var. Hocam yıldızım düşük kötü enerjilerden çok çabuk etkileniyordum. Bu dua, daha önce de bunu demiştim size. Diyor ki AVM'ye gitsem, bir mağazaya gitsem mesela 3 gün yataktan kalkamıyorum. Başım çatlıyor gibi hissediyorum. Negatif enerjiler, kısmetsizlikler, bereketsizlikler, nazar, sihir, büyü, musallatlar hepsi için. Çok önemli. Diğer yüzündeki dua da hocam manevi sıkıntılardan, kararsızlık, karamsarlık, isteksizlik, sebatsızlık, korku, evham, vesvese, takıntı, öfke kontrol edememe, büyü, sihir, şeytan ve şeytanlaşmış insanların şerrinden arınmak için, korunmak için bu dua kolyesi hocam. Maddi sıkıntılar için dua var, manevi sıkıntılar için dua var. İki tane. Onun için diyorum yani hem ailevi problemler varsa o biter. İşle alakalı problemler varsa onlar biter. Ondan sonra maddi sıkıntılar varsa onlar biter. Başka aklımıza gelmeyen bir problemi sen yaşıyorsan o da biter Allah'ın izniyle. Neden? Çünkü hocam bu dualar çok büyük dualar be. Ben de istiyorum diyenler bitmeden yetişin hocam. Yetişenlere göndereceğim. WhatsApp numaram ekranda. WhatsApp'tan bana yazın. Bu kolyeden ben de istifade etmek istiyorum diyenlere 208 sayfalık şu dua kitabını bedava gönderiyorum. Hediye diyorum ya. Hediye. Radyoda bir sürü sohbet anlattım. YouTube'da binlerce dua anlattım size. En çok sorulanlar, merak edilenleri de bu kitapta sizlerle buluşturduk. Kitabı da size bedava yolluyorum. <clears throat> Hilye-i Şerif. Hazreti Ali Efendimizin yazdığı keremallahu vec. Efendimizin hilyesidir. Bulunduğu evde hiçbir sıkıntı çıkmaz. Büyü yapsan tutmaz. Karı koca arasında anlaşmazlık varsa biter. Bu dua Hilye-i Şerif afişin asılı olduğu yerde kimin hayatında kötü giden bir şey varsa dikkat edin. Hepsi düzelecektir Allah'ın izniyle. Diğer bir dua Esma-i Erbain. O İdris peygamberin 40 duası var demiştim ya. Hepsi burada işte. Astığınız yere bereket yağar, zenginlik yağar. Korunma duası. Kötü insanlardan, kötü ruhlardan, kötü varlıklardan. Anladın mı? Korunma duası. Manevi sıkıntılardan, kısmetsizlikten, bereketsizlikten, nasipsizlikten.
Kötü işlemlerden, kötü müdahalelerden korunmak için İmam Gazali Hazretleri'nin kaleme almış olduğu Hizbul Masun, büyük korunma kalkanı. Bunu da size bedava gönderiyorum. 3 tane afiş oldu. Bir tane dua kitabı oldu. Bunların hepsi kardeşlerimize kolyenin yanında hediyemiz. WhatsApp'tan yazın, hızlı bir şekilde size de göndereyim. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.